Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl video indirilir onu şey yapacağım. Mesela tam ekran fancam alamıyorsanız bu videoyu izleyebilirsiniz. Tam ekran fancam veriyorum. Mesela buna tıklıyorum. Mesela bu fancamı alırsak şurada beğen kısmı falan filan gözükür. Bu yüzden yani böyle kırparak yaparsak olmaz. Ben de onu nasıl yaptığını gösteriyorum. Burada paylaş diye bir kısım var. Burada bağlantıyı kopyalıyoruz. Sonra Google'a girip YouTube Shorts Downloader diye bir şey var. Onu tıklıyorsunuz. YouTube hem de şuna tıklayacaksınız. Şimdi buraya böyle şey yapıyorsunuz. Buradan da yapıştır diyorsunuz. Evet. Get link. Download. Evet. Şimdi oldu. Bu arada arkadaşlar bu sizin galerinizde indirilenler kısmına bu video gelecektir. Şimdi isterseniz gerçek oluyor göstereyim. Evet, videomuz indirilenler kısmına gelmiş. Bakalım, açamıyorum. Bugünkü videom bu kadardı. Bay bay.